Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars çok büyük bir güncelleme geldi gerçekten. Büyük bir güncelleme yani. Ne oldu? Arka plan değişti, logosu değişti, giriş ekranı değişti. Daha sonra bir saniye. Bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Kardeşim hesabına geçtim. O yüzden biraz uzun sürdü. Kulüptekiler davet atmasın. Kulüp var işte yani. Bakayım Türkiye'de hala 19. muyuz? Liderlik tabloları. Yerel. Kulüpler. Evet, hala 19.yuz. Kardeşimin kulübü dü. Bayağı büyüdü. Böyle şu 400 kupaları aldırmayın. Herkes başkan yardımcısı lan. Oha, bu ne? Oha. Maşallah. Aga be, tek bu kalmış. Bir bu kalmış. Neyse işte. Siz de gelebilirsiniz yani. Yerelde 19.yüz. Çok uzatmadık mı be? Hadi bakayım. Tek hesaplaşmada. Kiminle yargı dağıtalım? En az kupa. Şunu 10 rütbe yapalım hemen. Başka bir değişiklik olmadı yani. Yani çok düşük ama. Emz'in kostümü geldi falan filan. Öyle. Çok büyük bir güncelleme dedim de. Yeni giriş ekranda bu. Bu. Lan bu itlik kopukluk. Ya abi ya. Ya Murat, ayıp ettin ya. Ya oğlum bu ne ya? İtlik kopukluk ya. Ben de yapacağım lan aynısını. O kadar kolaysa. O beni gördü mü? Ha, itlik kopukluk ha. Çalının içine saklandım. Adam Mersi bitince adamı öldürdüm. Proyum. Mu yani olay. Şöyle bakın bakın bak bak bak. Üf. Öyle vuramıyorsunuz.
Şunu da. Hayır hayır hayır. Kolaydı. Bununla mı kaldık biz? Öl lan. Lan internet dur. Kolay da bayağı arkadaşlar ya. Bir dakika falan sürdü maç. Bir dakikada bin nasıl alınır? Yeni müzikler falan gelmiş ne? Videoda müzik açılmıyor böyle abilerim. Yapma. Heh. İtlik kapukluk var mı? İtlik kapukluk yok çünkü. Adam AFK. Ya bu internet ne yapıyor ya? Ha cidden bu video böyle mi geçecek? Sürekli aynı kırmızı şey. Yap. Güzel bildirim kardeşim, gider misin? Normalde de bana bildirim gelmez ha. Videodayken gelir sadece. <gasps> Amanın go. Yavaşla. Aha. Öl lan. Hayır. Öl lan. Öl lan. Yes. Kolay maç. Acaba neye kolay acaba? Hmm. Ha, acaba neye kolay ya? Rütbem de maşallah. 38. Pardon 28. Git lan buradan. Yükle benim. Ha. Ha ha ha, sakin sakin. Baba yavaş yavaş. Şşş şşş şşş. Şu an ikizler pusu. İkizler pusu atıyor. 300'ler oldu. 300 abiler durun abiler, ne olur abiler. Ben ikisini de alırım da biri çok sıkıntı. Çok güçlü.
Bak işte bu, bakın üçüncüsü. Bu adam var ya, aşırı güçlü ha. Geçen bunun videosunu seyrettim. 40 bin kupa adam almıştı. Beni de aldı. Abi niye ya? Niye niye niye? Hayır niye? Niye ya? Tövbe tövbe, dışarıdan ses geldi. Korktum lan. Neyse işte dediğim gibi işte o da değişip geliyorum. O da değiştirip geliyorum. Mu? Bakayım. Düzelmiş, tamam. O da değiştirip geliyorum ben ya. Aha, bir şey fark ettim. Şu an Wi-Fi'nin yanındayım sayılır. Ama yine kasıyor. Sanırım sunucularda bir şey var. Abi sunucularda bir şey var ha, söyleyeyim. %100 bir şey var sunucularda. Abi tam ben video çekerken mi sunucularda bir şey oluyor? Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel. Çok iyi gençler. Abi lütfen düzel ya, videodayım. Abi sakin abi. Kaslı abi, sakin. Ha, ezik. Eziksin lan ezik. Daha beni öldüremiyor. Mesela abi %100 sunucularda bir şey var. Abi %100. Çünkü millet de şey gibi oynuyor. Baksana abi hacking girişine. Hayır yok hayır. Abi tek sorun bende mi ya? Aman abi ya. Wi-Fi çarpıldı ya. Ha işte abi, ciddi misin? Bari şunu açalım. Tabii bir şey çıkmıyor. Çok şanslı bir insan olduğum için. Sakinim ki, sakinim ki. Neyse ya. Bir el daha deneyelim. Baktım kasıyor. Bir videomda 10 dakika olsun. Kasacak bari, daha söyleyeyim. Oyunun girişinde kastı daha. Belli yani kasıyor. %100 kasacak abi. Kasmasına gerek kalmadı ki. Ben yine öldüm.
Her neyse ya, ben bitirdim videoyu. Evet, kendinize çok iyi bakın. 50 abone çekiliş yapıyorum bak, o kadar. Bak uğraşıyorum. Çekiliş yapıyorum. Abone olun. Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. 10 dakika olsun lan. 4, 4, 3, 2, 1, 0. Bay bay.